İstanbul Zeytinburnu'nda 3. kattaki evin balkonundan sarkarken aşağıya düşen 2 yaşındaki yabancı uyruklu Muhammet Tareel, çevredeki esnaf tarafından havada yakalandı. Çocuğun yara almadan kurtulduğu anlarsa güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. İddialara göre 2 yaşındaki Muhammet Tareel isimli çocuk apartmanın 3. katındaki balkonun mermerinden aşağıya doğru sarkıyordu. Balkondan sarkan çocuğun düşeceğini fark eden çevre esnafı hemen apartmanın altına koştu. Vatandaşlar tişörtlerini ve kollarını açarak çocuğu yakalamak için hazırlık yaptı. Aşağı doğru sarkan çocuk kısa süre sonra balkondan düştü. Apartmanın altında bekleyen esnafsa düşen çocuğu beton zemine çarpmadan havada yakaladı. Yaşanan olayın ardından 2 yaşındaki çocuk ailesi tarafından hastaneye götürülürken yapılan tetkikler sonucunda durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Bir baktık bağırış sesi oldu. Sonra baktığımızda çocuk sarkmış oradan. Sonra beraber koştuk. Zaten o olay dediğim 8 saniyelik bir şeydi yani. Gittik, Allah'a şükür çocuk sağ salim, hiçbir sıkıntısı yok. Düşseydi muhtemelen, yani onu tam bilmiyorum da 3. kat, Allah korusun ölmese de hasar görürdü. Ailesi geldi, amcaları filan, para da verdiler, almadık. O şekilde yani. Çok şükür, aynen öyle. Teşekkür ettiler.